Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün daha önce yapmış olduğumuz kitaplığın süslemesini yapacağız. Şiş çubuğunun arka kısmıyla bir yuvarlak yapıyorum. Daha sonra fırçama pembe boya alıp çiçekler yapıyorum. Etrafına yapraklar yaparak çiçek yapmış oluyorum. Daha sonra etrafına pembe detaylar ekliyorum. Üst kısımlarını net bir şekilde boyuyorum pembeye. Buraları da silik bir şekilde pembe yapıyorum. Çok belirgin boyamak istemedim buraları. Yapacağımız maketlerin eşyalarını ufak ufak hazırlamış oluyoruz böylelikle. Daha sonra fırçama sarı boya alarak rafların önünü bu şekilde sarı boyuyorum. Kitaplığımızın arka kısmında sarı renk boyuyoruz. Evimizin biraz böyle canlı olmasını istiyorum. O yüzden böyle iki farklı renk seçtim. Burada artık arka kısmı tamamlıyoruz ve son hali bu şekilde oluyor kitaplığımızın. Şimdi size kitapları göstermek istiyorum. Elimde bir plastik vardı. Daha sonra elimde olan yine kartonları kullanarak bu şekilde kitaplar yaptım, ufak ufak kesip etrafını bunlarla kaplayıp. Şimdi kitaplığımıza koyuyoruz kitaplarımızı. Gerçekten hoşuma gitti. Tatlı oldu bence. Kitapları daha sonra çoğaltmayı düşünüyorum. Farklı şekilde kağıtlar veya kartonlar bulursam tekrar farklı kitaplar yapacağım. Burada da bir önceki videomuzda çektiğim çalışma masasıyla birlikte görüyoruz. Benim çok hoşuma gitti ikisi de. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sağlıkla kalın.